Arkadaşlar şimdi evimizi hazır yanlarını elmaslar yapıyoruz. Şimdi yanlarını yapıyoruz. Böyle. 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 Ay. Şimdi evimizin şeylerini de yapıyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Çatıyı şeyle yapacağım arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İzliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Evet, elmasları koyuyoruz. Elmasları koy, koy, koy. Koy. İlk buraya yapıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Burası cam olacak. Evet. Arkadaşlar, sizin PlayStation'ınız var mı? Varsa yorumlara yazın. Abone olmayı da unutmayın. Böyle böyle böyle. Evet. Bunu şuraları kır. Buralar cam olacak arkadaşlar. Burayı yapalım, sonra camı ekleriz. Üstünü kapatmayacağız. Üstü çünkü cam olacak. Şimdi buraya yapıyoruz arkadaşlar. Çok zor. Elim çok yoruldu yapana kadar. Yanlış yap. Arkadaşlar burayı yanlış yapmışım. O yüzden kıracağım. Yanıymış.
Evet. Şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi tam oldu. Ay. Arkadaşlar şu çiçekler var. O yüzden koyamıyorum. Çiçek olduğunda koyulmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim çünkü üstü camla ekleyeceğiz. Böyle yıldızları görebileceğiz arkadaşlar. Böyle yıldızları gördüğümüzde gece uyuyarak yıldızları izleyeceğiz. Ay kırdım ya. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar, az kaldı eve. İçini de yapacağız. Evet. Böyle yapacağız. Şimdi burayı yapacağız. Evet arkadaşlar gece oldu, uyuyalım hemen. Sabah olsun. Evet uyandık arkadaşlar. Bunu kır. Evet arkadaşlar dondu ileride, evet. Evet arkadaşlar denizin orayı yaptık eve. Yani adı neydi? İstersek ben balkonla yapacağım. Balkondan hav denizde izleyebileceğiz. Sonra ben şey yapacağım. Adı neydi? Bahçe yapacağım. Bahçede burası olacak arkadaşlar. Bahçede burası olacak. Böyle buraya buraları tahtayla yapacağız. Buraya oturup denizi izleyeceğiz. Öyle böyle. Biz böyle yapalım.
Evet. Orayı öyle yapacağız. Bir tane de balkon ekleyeceğiz. Balkondan da güzel bir yemek yeri yapacağız. Orada yiyeceğiz yemeklerimizi arkadaşlar. Sonra da biz bir de kütüphane yapacağız. Köpeğimiz olacak. Sonra orada kütüphanede oku, kitap okuyacağız. Evet, şimdi cam ekliyorum arkadaşlar. Yaptım. Durdurdum ama çünkü hemen ye, siz beklemeyin diye hemen ben yaptım. Böyle oldu. Ev böyle oldu. Arkadaşlar şuraları şey eklemiş. Şuralara ekleyeyim, sonra camlara geçeceğiz. Böyle. Tamam oldu. Şimdi üst camlardan. Evet, camları yerleştiriyoruz. Böyle böyle yattığımızda böyle izleyeceğiz arkadaşlar. Böyle yatacağız. Gece de yıldızları izleyeceğiz. Eğer yıldız kayarsa bizim evimizin camına gelirse evimizin camı patlar. O yüzden biz de kafamız kırılır. <laughs> Ya arkadaşlar. Ama inşallah kaymaz. Çünkü evimizin camı kırılır. Tekrar yaparız. Değil mi arkadaşlar? Evet. Yapıyoruz sonra.
Evet, çok az kaldı yapmamıza. İçi, sonra içe geçiyoruz içe. Eviniz zaten çiçek dolu. Çok az kaldı yapmamıza. İki blok. Evet arkadaşlar bitti. Bitti. Şimdi evin içine geçelim. Şuraya kırıp. Şimdi evin içine nereden? Şimdi şu, arkadaşlar bahçenin şeylerini de yaparım arkadaşlar, bir dakika. Bahçeyi buradan geçelim. Burayı da bir kapı. Evet, şimdi bahçenin kapısını yapıyorum. Bahçenin kapısını yaptım. Şimdi giriş kapısını yapıyorum. Burası giriş kapısı. Yani eve geldiğimizde giriyoruz. Orası bahçenin kapısı. Açalım. Şimdi kapatalım. Şimdi kürek alacağız. Sonra bunu alacağız. Kürekle kıracağız. Kır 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 kır. Evet arkadaşlar, birazcık hastayım. <clears throat> O yüzden hapşırıyorum. Hastaydım. İki gün okula gitmedim arkadaşlar. Bugün tatil zaten arkadaşlar.
Burayı havalı yerleştireceğim. Burası da şu bahçe kapısıymış. O zaman bastık böyle diz diz. Evet arkadaşlar uyuyoruz. Böyle mi giyiyor? Böyle mi yani? Geceydi arkadaşlar, şimdi gündüz oldu. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi camı ekleyelim. Alalım şu camı. Camı ekledik, güzel oldu mu arkadaşlar? Buralara da cam ekleyeceğim. Evet. Cam ekledik. Güzel bir cam. Böyle yapıyoruz. Bu ev çok katlı olur bence. Evet arkadaşlar, üç kata kendi odamı yapıyorum şu anda.
Evet, burası benim odam olmayacak. Burası kütüphane. Evet, burası benim odam olacak. Evet, burası benim odam olacak arkadaşlar. Evet. Her şeyi bitirdim arkadaşlar. Şimdi geldi ev, evi yapmaya. Evin içini yapmaya. Aşağı iniyoruz. Bize bu gerekiyor. Bu ve bu. Ay, ve bu ve bu. Arkadaşlar böyle koyamıyor muyuz mu? Koyabiliyoruz. Koyamıyorsak koyamıyoruz. Burası çok karanlık. Doğru.
Evet arkadaşlar, odamı yapıyorum şimdi. Burama yatağımı yapacağım. Sarı ve lacivert arkadaşlar. Ben Fenerbahçeliyim. Bir de en sevdiğim renk. Bir de en sevdiğim yatağın rengi kırmızı, bir de kırmızı da yapayım. Renkli renkli olsun. Şimdi ben tuvalet yapalım arkadaşlar. Tuvaleti şuraya yapalım. Böyle. Böyle. Üstünü de kapatalım arkadaşlar. Üstünü de kapatalım da görmesin biz. Evet arkadaşlar, birazdan resim resim koyacağım böyle. Tablo koyacağım işte. Ay şey sarı ve lacivert yap. Evet, tuvalete yapıyorum. Tuvalette bir tek banyo olsun.
Evet, burası tuvalet arkadaşlar. Tuvaleti yaptık. Tuvaleti burası. Burası da yatak yerim. Burayı da bir yapalım. Cam. Hı, oldu. Şimdi buraya bir koltuk yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çiçek koyacağım. Ay. Ama yanlış. Bu, bu ve bu ve ve bu ve ve bu ve ve bu ve bu. Güzel oldu mu? Güzel oldu mu arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Buraları da, buraları da böyle sandık koyalım. Bir şey unuttum arkadaşlar. Bir şey unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evi tanıtıyorum size. Burası böyle. Sonra burası benim gizli geçitim. Öyle yaptım. Burası benim gizli geçitim. Böyle şeyler var. Eğildim pardon arkadaşlar. Burada da benim böyle elmaslarım var. Burada da benim gizli geçitim işte. Böyle kapatıyoruz. Git, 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 git. Burası benim mutfağım. Mutfağımda böyle. Burada kömürlerim var pişecek. Fırını koymayı unutmuşum arkadaşlar. Fırını koyayım. Ev bitti ama bir tek fırını koymayı unutmuşum. O yüzden fırını koyalım, bitirelim. Evet, uyuyalım arkadaşlar. Bunu uyuyalım. Hı hı.
Hı. Evet arkadaşlar, şimdi böyle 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 kocaman bir mutfak yapalım. Hı. Evet arkadaşlar, burada da bir, burası bizim kömür yerimiz böyle. Burası da bizim yemek yerimiz. Böyle. Burası bizim tablomuz, burası da burası. Evet, mutfağı tanıttıysam şimdi gelelim kütüphaneye. Kütüphane, kütüphane, kütüphaneye geldik. Kütüphane bu kadardı. Burayı sığdıramadım hiçbir şey. Bir gelelim odama. Odam da böyle. Burada televizyon var. Oh. Burada böyle şeyler var. Zırhlar var böyle. Şeyler var. Burada çiçekler falan var. Burası tuvalet. Burası reis. Burası da televizyon. Burası da koltuk. Buraya oturuyoruz. Televizyon izliyoruz. Böyle. Böyle oturuyoruz. Sonra televizyona bakıyoruz. Evet arkadaşlar, ev bu kadardı. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.